Selam arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte eFootball iki bin yirmi dört oynuyoruz. Deneme maçı yapacağım. Arkadaşlar böyle bir kadro kurdum. Bu ismi gözükmeyen de Muji. Oyuna Muji'yi eklemişler. Neyse maça girelim. Dün biraz daha az ama bugün çok ağrıyor boğazım. <clears throat> Hemen maça başlayalım. Abubakar başlıyor. El Musrati. Abubakar Ernest Muji. Muji, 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 Muji. Muji. Ah. Kötü vurdum. Muji ile klasik gol atmaya çalışacağım. Oh. Tamam. Masuaku atamadı. Abubakar. Vuruş. Bunu da Livakovic çıkarıyor. Livakovic gerçekten çok kötü ama oyunlarda çok iyi bir kaleci olmuş. Gerçekten berbat. Fernandes Jetson, Fernandes Jetson, Fernandes. Dışarı atıyor, out. Ay, beni kırtladı. Konuşamıyorum çünkü daha yeni kalktım. <laughs> Ferdi, Ferdi, Ferdi. Dušan Tadic. Omar Colley Tadic'in önünü kesti. Tadic tekrar dokundu Tadic. Taç atışı bizim. Oyunu çok iyi anladığım için orta seviyedeyim ama iyileşince, iyi oynamaya başlayınca profesyonele de geçerim. Hatta videoda atarım profesyonel. Aa! Rebic ne yaptın? Yerden vurdu, yukarı gitti. Yani alttan vurdu. Anlayamadım. Anlatamadım. Abubakar, Abubakar. Serdar durdu. Şimdi maç o kadar kolay ki. Şu anda dokunmuyorum. Yani bırakıyorum, ceza sahası içine falan gitmeye çalışıyorum.
Bakar kafa vuruşu Masuaku'nun ayağına gelmedi. İrfan Can Kahveci Osayi Samuel. Fenerbahçe hızlı çıkmak istiyor. Sebastian Szymanski, El Musrati, El Musrati. <laughs> Binli defans oynayanlar benim suçum mu? Evet. Çünkü uzaktan vuruyorum. Orta Gedson Fernandes dışarı. Livakovic kesin şöyle oynuyor. En altta oynuyor. Bak ben. Kaleciler oynuyor. Aboubakar, Aboubakar, Aboubakar. Şu an <laughs> omzunu vurmak yerine şutma çektiğim için ama çok kolay ha. Şu anda istesem iki dakikada gol atarım. İsmail Yüksek. Dušan Tadić. Tadić'ten Ferdi Kadıoğlu'na, Ferdi Kadıoğlu hızlı çıkmaya çalışıyor Fenerbahçe. Ferdi. Gedson Fernandes. Gedson Fernandes. Çık oyunu kapattı. Abubakar'ın önce kaptı. Gedson Fernandes, Gedson, Gedson aşırtmadan mükemmel bir pas, Aboubakar vur. Offside. E hocam kaleciyle dip dibe nasıl offside oluyor he? Orada offside'miş. Düdüğü çalamamış. Oradan da uykum var. Ama ortaya Aboubakar'a mükemmel indirdi Aboubakar. Şu kontroller çok yavaş oluyor ya. Yavaş yapıyor ya. Ya, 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 ya yavaş oluyor ya da uzun oluyor. Yani sinir ediyor. Mucu'nun ayağına sadece bir tane top geldi. <laughs> Bu taç atışları çok bekletiyor ya. Ben onu sinirleniyorum. Oxt. Aboubakar'a defansın arkasından Aboubakar defans arkası bu boş gördü. Ya Livakovic bıktık ya. Tamam anladık, iyi kalecisin de. Gerçekten iyi kötüsün burada mükemmelsin. Tadic korner kullanacak. Bekletme bekletme. Bak videonun yarısı bekletmede geçti. Burada kullanacak Dušan Tadic.
Hiç biliyordum oynayacağını, o yüzden önünü kapattı. Ante Rebic, Ante Rebic hızlı çıkmaya çalışıyor. Ante, Abubakar'a, Abubakar aldı topunu. Abubakar, Abubakar. Orta. Jason Fernandes, Jason Fernandes. Fred önünü kapatıyor Jason Fernandes'in. Osayi ve ilk yarı bir sıfır sıfır. Derbide ilk yarıda gol yok. Beşiktaş'ın dokuz şutu var, Fenerbahçe'nin sıfır şutu var. <laughs> Ceza sahasına neredeyse top bile sokturmadık. Sokturmadık değil mi? Jonas Svensson. Jonas Svensson Abubakar'a geldi. Ebu Bekir. Musrati indirdi topu. Abubakar oynadı. Abubakar. Abubakar fake attı. Abubakar. Vincent Pate. Abubakar atıyor. bir sıfır oluyor. Sizce gol nasıldı? Aşağıya yazarsanız beni mutlu edebilirsiniz. Bak var seninle benim aramda kaçan. Nerede Dzeko? Nerede Icardi? Nerede Onuachu? Ben varım ben diyor. Çekiyor topunu, vuruyor en köşeye. Ama doksan değil. Yani en köşe hangisi oluyordu? Opsiyonel. Abubakar, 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 Abubakar çekemedi. Novakovic, Osayi Samuel, Fred. Abubakar oynadı. Abubakar defansın arkasında. Abubakar vuruş. Abubakar ikinci gol. Yağmur gibi goller. Vincent Pate, Abubakar. Vincent, Vincent, Abubakar, Vincent, Abubakar, Vincent, Abubakar. Beşiktaş'ımızın ikinci golü. on numara forması ile Vincent Abubakar. Ox, Muci, Muci, Abubakar'a oynadı, geçmedi. Üçü de atmıyorum yani, yazık olur Fenerbahçe. Fenerbahçelilere yazık olur.
Dzeko, Marta indirdi Dzeko'yu. Muci. Muci. Abubakar'a mükemmel. Abubakar. Klas. Ya bu Livakovic ne ya? Sinir etti beni ha. Baksana abi nasıl çıkarıyor onu. Lops diye. Açı daraltıyor tamam da açı daraltmıyor ya. Nasıl çıkarıyor onu? E, benden iyi çıkaramıyordu gerçekten. Çıkardı. Kafa vuruşlarına gol atamıyorum ben. Kafa vuruşları sadece oyunculara gidiyor. Orada bayağı bir süre geçmiş oyuncu. Dakika on, dakika on diyor. Video on dakika olmuş. Gedson Fernandes, Gedson Fernandes içeri sokuldu Gedson. Ağlama Gedson. Ağlama Gedson ağlama. Enes Muci, Muci çekti topu. Muci. Olmadı Gedson Fernandes'e dayalı kaldı Gedson. Az önce atamadı. Bir iki dakika sonra attı ama. Gedson Fernandes atıyor golünü. Ox Chamberlain'in ayağına top gelmedi. Cidden. Ox'un ayağına top gelmedi. Ox boşu boşuna oynuyordu. Ortalıkta dolaşıyor, koşmuyor. Muci bak. Ox. Heh. Topu ayağına top geldi. Ox, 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 Ox. Beceri hareketlerini kullanıyor Ox. Ox. Bu arada Alex Oxlade-Chamberlain antrenmanlara gelmiş. Bunu da size haber vereyim. Zaten duymuştum. Dört sıfır. Ama dört iki iki gol atmaları ya da üç gol atmaları lazımdı. Böyle tadı çıkmadı. Hatırlatma. Ben bu maç bir, bir iki gol yiyeceğimizi sandım. Ama yemedim. Gedson Fernandes son dakikalarda Beşiktaş yıldızlaştı. Gedson. Nereye oynuyorsun? Koy. Orta geçmiyor. Ya nereye oynuyor? Uzaklaştır baba. Bakayım Mert. Ayaksız Mert. Masuaku. Muci. Muci Abubakar. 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 Oynadı Rebic, Rebic vuruş. Ante Rebic.
Livakovic çıkarmadı ki. <laughs> Nasıl kim çıkardı? Yo, değmiş eline, değmiş değmiş. Değmeseydi. Nasıl ya? Eline değmiş hocam ya. VAR'a gitmelerini istiyorum. Korner için VAR'a gitmelerini istiyorum. Fred. El Musrati, El Musrati, El Musrati vuruş. Livakovic. Son dakikalarda artık yemeyeceğim, karizman çizilmesin diyor. Dominik Livakovic. Sırasın. Abubakar vurmaya çalıştı, olmadı. Muci. Muci Ox Chamberlain bu iki bu maçlarda dört sıfır uçuyor. Kendinize iyi bakın. Sizleri seviyorum. Bay bay. Ay, kapanmıyor.